Fark edeceğiniz gibi kurumsal ve kamusal yayıncılığa devam ediyoruz. Biraz önce turizmi konuştuk. Şimdi kentsel dönüşümü konuşacağız. Stüdyomuzda Gaziosmanpaşa Belediye Başkanı Erhan Erol var. Doktor Erhan Erol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Şimdi bildiğim kadarıyla e, Gaziosmanpaşa e, İstanbul'daki otuz dokuz ilçe arasında yerinde kentsel dönüşümü en büyük çaplı, en büyük montanlı yapabilen ya da bu işe girişen ilçe oldu. Ne kadarlık bir büyüklükten bahsediyoruz? Kaç konutun dönüşmesinden bahsediyoruz?
Şu anda üç yüz doksan üç hektarlık bir alandan bahsediyoruz.
Evet, gözümüzde canlandırmak için bir şey verin, bir mikyas verin.
on beş bin konut.
Evet, on beş bin konut.
on beş, pardon, on beş bin bina.
on beş bin binayı dönüştürüyorsunuz.
Bina, evet, yaklaşık altmış bine yakın konut.
Evet. Evet. Peki e, nasıl bir çalışma düzeni içinde gidiyor?
Şöyle, tabii biz daha evvel e, kentsel dönüşüm yasasından evvel çalışmaya başlamıştık. dokuz yüz yıldır çalışıyoruz. Daha evvelki dayanağımız gecekondu dönüşüm yasasıydı ve TOKİ ile çalışıyorduk. Ee, Sayın şimdiki Çevre, Çevre ve Şehircilik Bakanımız da o zaman TOKİ Başkanı iken çalışıyorduk. Sonra kentsel dönüşümle ilgili bir bakanlık oluşturulması, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız ve TOKİ Başkanımızın bakan olmasıyla birlikte biz daha fazla hızlandık. Şu ana kadar geldiğimiz noktada bin beş yüzden fazla bina yıktık. üç bine yakın kirasını ödediğimiz vatandaşımız var, hanemiz var. Ve yüz altmış beş dönüm alan boşalttık. yüz altmış beş dönüm boşalan alanda da e, şu anda yaklaşık bin beş yüz civarında da daire inşaatları başladı. E, hızlı gidiyoruz. Sadece iki bin on üç yılı hedefimiz üç bin beş yüz binanın yıkılması ve on beş bin yeni konutun yapılması. Süreç hızlı gidiyor. Bunun yerinde, aynı yerde e, yeni bir hayat sloganıyla yola çıktık. Bizim için en önemli olan şey şu ana kadar yaptığımız konutlarda, özellikle belediyenin taahhüt işiyle yaptığı konutlarda meclis kararıyla dışarıdan ev alınmasını engelledik.
Evet.
Yani oradan daire almak istiyorsanız bir kısmını vatandaşlarımızla anlaşarak vatandaşlarımıza takasla verdik. Geri kalan kısmında sadece Gaziosmanpaşa'da oturanlar satın alabilir dedik.
Bunun dışındakiler alamıyor.
Ha, şu aşamada alamıyorlar.
Evet. Peki e, şimdi kentsel dönüşümde belki de e, vatandaşların e, en büyük korkusu işte evimiz elimizden gidecek ya da e, eski evimizden daha iyi bir eve sahip olup olamayacağımızı bilemiyoruz diye kaygı yaşıyorlar. Galiba bu yerinde dönüşüm bu şey, kaygıları ortadan kaldırıyor.
Kesinlikle.
Böyle bir şey başlatıyor.
Kesinlikle. Bizim en son e, kamuoyu anketinde Gaziosmanpaşa halkının yüzde sekseni kentsel dönüşümü destekliyor.
İddia ediyorum bu e, çok nadir rastlanan bir oran.
Çok yüksek bir oran.
Evet. Demek ki biz e, halkımıza kentsel dönüşümü iyi anlatmışız. Ve her hafta zaten e, vatandaşlarımızla düzenli olarak salı günleri ben toplanıyorum, bir araya geliyorum. Ve bin kişi, bin beş yüz kişi bazen katılıyor. Ben hep başlangıcında toplantıda şunu söylüyorum. Herkes sorusunu sorup cevabını almadan ben bu salonda çıkmayacağım.
Evet.
Salondan çıkmayacağım ve herkes sorusunu soruyor. Cevaplarını veriyoruz. Şu ana kadar Gaziosmanpaşa'da halkımızla ilgili hiçbir güven sorunumuz yok. Ben anlayışlarından dolayı da halkıma teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii Gaziosmanpaşa İstanbul'un sonradan kazanılmış ilçelerinden bir tanesi.
Tabii elli yıllık bir ilçe.
Evet. Ama e, gayrimuntazam yapılaşmanın çok yoğun olduğu ilçelerden bir tanesi.
Çok hızlı gelişmiş.
Dolayısıyla işiniz çok zor, onu biliyorum. Ama geçtiğimiz günlerde şöyle bir e, kısa tur yapma şansım oldu. Hakikaten eli yüzü düzeliyor. Yani binaların dış cephe boyamaları, kaplamaları, mantolamaları e, itibariyle baktığımızda ciddi bir dönüşüm var.
Evet.
Mesela o masrafa nasıl katlanıyorlar insanlar?
Şöyle söyleyeyim, e, biz dönüşümle ilgili e, yaklaşık bu zamana kadar yıllardır bir çalışmamız var. yedi sekiz yıllık. Mesela biz üç kriteri tespit ettik. Dedi ki Gaziosmanpaşa'da kamusal mülkiyetin en fazla olduğu yerler, mevcut emsalin en az tamamlandığı yerler ve binaların en çürük olduğu yerleri üst üste koyduğumuzda o üç yüz doksan üç hektar alanı öyle belirledik. Şu anda biz kentsel dönüşümde mülk sahiplerine birebir aynı metrekareleri veriyoruz. Hiçbir ek ücret ödemiyoruz. Yani yüz metrekare daireniz var.
İlave para almadan aynı,
Hiçbir talep almıyoruz. Size otoparklı, bahçeli, güzel güvenli sitenin içerisinde yüz metrekare yeriniz varsa yüz metrelik daire veriyoruz.
müthiş.
O nedenle Gaziosmanpaşa bu konuda çok büyük bir avantaja sahip.
Bunu bunu her yerde başaramıyorlar. Ben size söyleyeyim.
Şimdi tabii biz bunu şu andaki çalışma yaptığımız, altını hazırladığımız için, yani bir yılların çalışma birikimi var.
Ee,
Biz üç yüz doksan üç hektarlık alanda bunu sağlıyoruz. Hatta kaçak varsa binada kaçağın da yüzde yetmişini veriyoruz.
evet. Peki TOKİ e, ne ölçüde yardımcı oluyor siz?
Şu anda Şehircilik Bakanlığı, bakanımızdan e, çok teşekkür ediyorum kendisine.
Evet.
Anormal ölçüde hem bakanımız hem bakanlığımız bize destek veriyor. Yani sürekli işbirliği içinde birlikte çalışıyoruz.
Evet. Ee, peki kentsel dönüşümü sadece konut yapıp yıkmakla e, eş anlamlı görmüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz de e, öyle görmüyorsunuz zaten. Yeni alanlar kazanma, yeni e, prestij mekanları oluşturma, yeni kamusal alanlar yaratma konusunda e, neler var? Yani buradan Gaziosmanpaşa halkına verebileceğiniz mesajlar.
Şimdi en basit söyleyeyim, kentsel dönüşüm kapsamında biz bu yıl yedi tane okul yapıyoruz.
Evet.
Dini tesislerinden tutun spor salonları yapıyoruz. on tane gençlik kültür merkezi yapıyoruz. Bunlar bir tarafa, imarla ilgili konular bir tarafa, biz kentsel dönüşüm alanında anlaştığımız vatandaşlarımızın istihdamla ilgili mesleki, mesleği olmayan, işi olmayanları eğiterek bu inşaat projelerinde de çalıştırıyoruz.
Yani orada işte tabii ki tesisat konusunda, park bahçe konusunda insanlarımızı eğitiyoruz ve her inşaat projesinde yaklaşık yüzde on ile yirmi arasında bu insanlara orada istihdam sağlayacağız.
İstihdam da yaratıyorsunuz.
Mesela basit bir örnek vereyim. Hanımlarımıza kentsel dönüşüm alanında anlaştığımız ailelerdeki hanımlara e, profesyonel yemek yapma eğitim veriyoruz. Bu inşaatlardaki şantiyeleri yemek oradan tedarik edilecek. Şantiye yemekleri o hanımların yaptığı yemekler tedarik edilecek.
Çok iyi, çok iyi bir model, iyi, iyi bir modelleme kurmuşsunuz.
Evet. Yani e, projeyi düşün, kendi oturacağı yerin yapımında insanlar çalışacak. Sonra o sitelerin belki bakımında, güvenliğinde çalışacak.
Evet. Peki e, diğer ilçelerle kıyasladığınızda yani zamanlama ve hız bakımından nasıl bir şey görüyorsunuz?
Tabii her ilçede ciddi çalışmalar var. Bizim şu avantajımız var. Biz kentsel dönüşüm yasasından evvel yola çıkmış bir belediyeyiz. Yani yaklaşık dört beş yıl öncesinde ciddi çalışmalar yaptık. Ciddi alanlar boşalttık. E, vatandaşla anlaş, anlaşarak satın almalar yaptık. Vatandaşımızın bir ön bilgisi var. O nedenle Gaziosmanpaşa halkı bu konuda e, belediyenin kaç yıllık tecrübesini bildiği için e, kurumuna çok rahat güveniyor ve e, bu konuda bizi, bizim de önümüzü açıyor bir ölçüde.
Evet. Peki yeni yollar açma, yeni e, ulaşım mekanları oluşturma konusunda, çünkü İstanbul'da yapılaşma hep gayrimuntazam bir şekilde geldiği için yeni yollar açma konusunda çok sıkıntı var. Otoparklar konusunda sıkıntı var.
Tabii şimdi Ali Bey, yani siz de farkındasınızdır. İstanbul'da trafiğin yoğunluğun en büyük nedeni hareket halindeki araçlar değil, park eden araçlar.
Park eden araçlar, evet.
Şimdi bu bizim projelerin hepsinin otoparkı var. Dolayısıyla yolları e, bir e, hareket halindeki araçlara açsak, o parklanmayı engellesek zaten İstanbul'un trafiği ciddi ölçüde rahatlar. Bir de Gaziosmanpaşa zaten İstanbul'un ortasında bir ilçe. Yani Haliç'e üç dakikalık mesafede Tem'den bir Maslak'a havaalanına on on beş dakikada gidiyorsunuz. Böyle bir ilçede biz otoparklanmayı da çözersek e, İstanbul'da ulaşım açısından en çok tercih edilen ilçelerden biri olacaktır Gaziosmanpaşa.
Peki Gazi Osman Paşa'nın tabii bir de e, demografik yapısıyla ilgili bir e, sosyal rehabilitasyon projesinin yürütülmesi gerekiyor. Çünkü yani yörede yaşayan insanların zaman içinde sistemle olan sorunlarını başka türlü yollarla dile getirdiklerini biliyoruz. Elbette son zamanlarda bu olaylar giderek azalıyor. O anlamda ne yapıyorsunuz? Yani bir belediye olarak tabii ki her şeyi yapmanızı beklemiyorum ama
Şimdi mil, milli eğitiminden tutun halk eğitimine kadar, okuma yazma kurslarından tutun psikolojik danışma merkezlerine kadar, kültürel, sosyal çok farklı etkinliklere kadar Gaziosmanpaşa halkını, insanlarımızı İstanbul'u aidiyetine e, sokmaya çalışıyoruz. Ve bu konuda da ciddi başarı elde ettik. Ben çok basit bir örnek vereyim. Kentsel dönüşüme başladığından bugüne kadar Gazi Osman Paşa'da suç oranı neredeyse yüzde elli düştü.
yüzde elli.
Evet. Bu çok basit bir göstergedir.
O zaman yakında siz emniyeti kaldırırsınız, karakolları kaldırırsınız. Oraya doğru gidiyor.
Emniyetin farklı hizmet alanlarına doğru kayarız.
Evet, evet. Daha doğrusu emniyetin yapması gereken tabii ki özellikle kriminal meseleler değil, aslında dediğiniz gibi sosyal meselelerde de.
Evet. Yani Emniyet Müdürlüğümüzde bile çok güzel sosyal projeler yapıyoruz.
Evet. Peki çocuklarla ilgili e, neler var? Çocuklar,
Çocuk, çocuklar tabii Gazi Osman Paşa'da çocuk sayısı çok fazla. Bununla ilgili öncelikle e, mahallelerde yapacağımız gençler ve çocuklara yönelik Merkezlerimiz var.
Ne tür merkezler olacak bunlar?
Mesela burada çocuklar hem eğitimle ilgili ücretsiz gelip kurslara katılabilecekler. E, hobi kurslarına katılabilecekler. Hem dersleriyle ilgili hem de kişisel, kişisel gelişimle ilgili, sporla ilgili, işte müzikle ilgili, sanatla ilgili bu tür faaliyetlere katılabilecekler. Ayrıca psikolojik danışma merkezlerimiz var. Yani sorun çocuğuyla ilgili herhangi bir sorun olan aile hiçbir ücret ödemeden çocuğunu buraya getirerek psikolojik destek alabiliyor. Yeni bir projeye başladık. Okul öncesi çocukların tamamını psikolojik testlerden geçirmeye çalışıyoruz.
Nasıl bir test uyguluyorsunuz?
Mesela bu çocuklarda mesela otizm gibi bazı hastalıkların önceden tespitini yaparsak bu çocukları belki on otistik çocuğun belki dördünü beşini tedavi edebiliriz.
Evet.
Ve bu çocuklar takiple ilkokul seviyesine kadar getirilip ilkokula başladığı zaman da öğretmenlerinin önüne, daha önce de ailelerin önüne çocukla ilgili özel bilgileri vereceğiz. Bu çocuk özel bir çocuk diyeceğiz. Buna böyle davranılması lazım.
Bu çok çok önemli. Biliyorsunuz otizm e, kimi otoritelerce e, hastalık kabul edilmiyor. Otizm bir yaratılış e, sorunu olarak görülüyor. Ve otistiklerin, yani otizmli çocukların yüzde onu bir defa yüksek zekalı ve dahi seviyesinde çocuklar oluyor. İşte Beethoven mesela bir otistiktir. Yani öyle çıkmış. Van Gogh bir otistiktir. E, keza Einstein bir otistiktir.
Biz zaten bunlara özel çocuklar olarak değerlendiriyoruz.
Evet.
Bunlar özel çocuklar. Bu çocukların özelliklerini tespit edip bunu hem ailesine anlatmak hem de okula başladığı zaman öğretmenin bilmesini sağlamak.
Evet, tabii bunu söylerken aileleri şöyle yanlış yönlendirmiş olmayayım. Ben kendi adıma yanlışı düzelterek söyleyeyim. Hani otistik çocuğu olan, eh, çok şükür benim çocuğum daha, hayır öyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Otistik çocukların içinden yüzde onluk bir kesim yüksek zekalı ve e, yüksek performansı çıkabiliyor. Kalanları eğitilebildiği takdirde normal sıradan gündelik işlerini yapabilecek duruma geliyorlar.
Bilecek hale geliyor. Evet.
O bakımdan buna eğilmeniz çok önemli. Çünkü Türkiye'deki yaygınlığı da çok yüksek. Çok ciddi bir oran var. O bakımdan peki tarama yaptınız mı? Yani bu başladınız, evet.
Taramalara başladık. Başladık. Ee, bu konuda e, bizim bir bir derneğimiz var. E, Cageder diye gönüllü psikologların olduğu bir dernek. Belediyeyle birlikte çalışıyor.
Evet.
Yani İstanbul'un birçok yerindeki psikolog haftanın bir günde geliyor. Bizle beraber gönüllü olarak çalışıyor. Çok güzel bir çalışma yapıyor. Aynı şekilde bu çalışmayı yaşlılarla da yapıyorlar. Benim yaşlım projesinde bir proje var. Yaşlıları evlerinde tedavi, e, ziyaret edip onları da rehabilite ediyorlar. Ve onları da evlerinden çıkartıp sosyal hayatın içine sokuyorlar. Mesela sinemaya getiriyorlar, tiyatroya getiriyorlar.
Evet.
Bu şekilde gönüllü bir dernekte hem çocuklar hem yaşlılar üzerinde ciddi çalışmalarımız var.
Peki gençlerle ilgili de bir şeyleriniz olmalı dağarcığınızda mutlaka.
E şimdi tabii az evvel de söyledim. Şimdi mesela bizim e, Gümüşyaka'da iki yüz elli yataklı bir tesisimiz var.
Evet.
Özellikle tatil yapma imkanı olmayan gençlerimizi biz burada iki gün ağırlıyoruz. Hem bunlara bir şehirde yaşama kültürüyle ilgili katkı sağlıyoruz. Hem bir uyum eğitimi veriyoruz. Hem bir kamp oluyor onlar için. Hedef sadece bir senede düşünün yetmiş seksen bin genci oraya getirmek.
Onun dışında işte üniversiteye hazırlık kursları gibi kurslarla ücretsiz destek veriyoruz. O az evvel anlattığım gençlik merkezlerinde bu çocukların hobi edinmelerini, hatta bazı gençlik merkezlerini yaşlı merkezleriyle yan yana yapıyoruz ki yaşlılarla gençler arasında diyalog sağlayarak karşılıklı iki taraflı bir rehabilitasyon yapmak hedefimiz var.
Bir kaynaşma olsun. Evet, ev kadınlarıyla ilgili de bazı projeleriniz olduğunu biliyorum.
Tabii ev, ev kadınlarıyla ilgili yaklaşık her yıl en az bin beş yüz kadını hobi kurslarımızdan geçiriyoruz. Bunların bir kısmı meslek kurslarına tabi oluyorlar. Ürettikleri ürünleri bizim onlara tavsiye ettiğimiz, hiçbir para almadığımız pazarlarda satabiliyorlar. Aynı şekilde yani e, aile ekonomisine hanımlarımızın daha fazla katkı sağlaması ve kendilerini daha güçlü hissetmeleri için proje geliştiriyoruz.
Bu ürünleri alım garantisiyle üretme imkanı var mıdır? Çünkü bazı, evet.
Şöyle mesela o az evvel bahsettiğim kentsel dönüşümle ilgili mesela yemek projesinde garantili.
Orada garanti, evet.
Tabii ürettikleri yemeği satacaklar. Zaten ürettikleri ürünlerin bir kısmını da, önemli bir kısmını da zaten belediye alıyor zaten. Belediye alıyor, bunları sosyal ve kültürel birçok etkinliğinde kullanıyor.
Evet. Ee, şeyi de merak ediyorum tabii, e, elbette insanlarla hayvanların e, arkadaşlığı, dostluğu ve e, bir aradalığı e, yadsınamaz. E, pek çok ilçede bu sorunun e, sürüncemede bırakıldığını görüyoruz. Sizde ne durumda? Mesela barınaklarınız e, var.
Şimdi kesinlikle şimdi bizim tabii hemen yanımızda bizim kendi barınağımız da var. Büyükşehir Belediye'mizin yak- hemen yakında bir barınağı var. Ama benim hoşuma giden tablo şu. Hayvanlar, e, hayvanlarla ilgili, özellikle evcil hayvanlarla ilgili bize farz edelim günde otuz tane şikayet geliyor.
Evet.
Biz zannediyorduk ki hayvanlardan şikayet ediliyor. Hayır. beş altı kişi başıboş köpek veya kediden şikayet ederken yirminin üstünde vatandaşımız bunlara sahip çıkılmasıyla ilgili şikayette bulunuyor. Veya bir zaman zaman aşılama için alıyoruz. Ne oldu o kedi diyor, ne oldu o köpek diyor. Bu çok çok güzel bir olay. Ben e, yani halkımın bu hassasiyetinden dolayı çok memnunum. Yani aksine sahipleniyorlar. Bizim de kedi misafirhanemiz var, köpek misafirhanemiz var. Bunları arttırıyoruz. Bunları özellikle büyük parkların içerisinde arttırıyoruz. Yani hayvanları da hayattan, e, normal yaşamdan soyutlamak istemiyoruz. Özellikle çocuklar gelsin, onları orada sevsin. İsteyenler gelip oradan alabiliyorlar. Ben yani sahipleniyorlar. Ben bu köpeği almak istiyorum, bu kediyi almak istiyorum diyenler var. E, gururla İstanbul'da ve Gazi Osman Paşa'da hayvanlara karşı e, şefkat, onları koruma duyguları artıyor. Bu da çok hoş bir tablo.
Evet. Peki son bir dakikamız. Orada da şey anlatmanızı istiyorum. Ee, gerçekten e, otoparksız, yani otoparksız bir İstanbul'da yaşıyoruz. Belki kentsel dönüşüm bu anlamda vesile oluyor ve e, artık konutların otoparka kavuşması için bir e, e, mecra haline geliyor. Ama yine de her şeye rağmen e, yeni otopark alanları yaratılması gerekiyor. Gazi Osman Paşa'da bu çok had safhada bildiğim kadarıyla.
Tabii şimdi bizim mesela biz hemen belediyemizin altında yaptık. Bir sekiz yüz elli araçlık otopark var.
Küçükköy Meydanı dediğimiz meydanda yaptık. Mesela Milli Eğitim'e şu teklifte bulunduk. Ee, zayıf yenilenmesi gereken okulları biz yenileyelim.
Evet.
Altına otopark yapalım. Şu anda iki üç okulla ilgili de Milli Eğitim'e o teklifte bulunduk. Yani okul eski bina yıkıp yenileyelim.
Kalsın. Ama otoparklı.
Altına da biz otopark yapalım. Otopark problemimizi de bu şekilde çözelim diye.
Çok güzel. Dolayısıyla belediye için de büyük bir gelir kaynağı haline geldi.
E, tabii ki.
Çok teşekkürler, başarılar diliyorum Sayın Başkan geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün de ana haberi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte, aynı dakikalarda yeniden burada olacağız.